Bir kafenin önüne sinsice yaklaşan saldırgan silah çekip içeri ateş açtı. Mekandakiler kabusu yaşadı. Bir kişi kurşunların hedefi olurken bir müşteri ise patlayan cam parçalarıyla yaralandı. İşte o anlar.
Kafenin önüne geldi, belinden çıkardığı silahla içeride oturanlara kurşun yağdırdı. Batman'da yaşandı o dehşet anları. Kültür Mahallesi'nde kafeteryanın önüne gelen kimliği belirsiz bir kişi belindeki silahı çekti, namluyu cama çevirip hedefindeki masayı nişan aldı. Cam patladı, içeridekiler kaçıştı. O sırada saldırgan koşarak kaçtı. Kurşunlar içeride oturan bir kişiye isabet etti. Patlayan camlarda bir kişiyi yaraladı. Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Saldırgansa kayıplara karıştı. Polis şimdi kafede dehşet saçan o zanlının peşinde.